Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kendime güzel bir haberim var. Size de belki güzel haberdir. Arkadaşlar oyunda genişim birazcık. Elim daha birazcık ısındı. İnşallah bu e, bu kez güzel oynarım. Hemen başladık zaten. Evet. Neden bug'a giriyor bazen arkadaşlar hiç bilmiyorum. Pardon, bazen bug'a giriyor. Evet, bu arada karakterim de boss, boksör yaptım. Yani çıktı dedim bari. Çok da sevmem de gene dedim yani aynı karakterle gelmeyeyim gene. İnşallah genişiriz yani ilerleye, ilerleyen zamanda. Allah! Geçemedik. Kardeşim. Kanka ama yapma ya. Yapma ya. Evet, boksör kafa atıyor. Boksörcüm bekle. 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 Burada bekle. Zıpla. Oh böyle ya kardeş. Boksör geçiyor. Bir boksörünüz eksikti. Boksör da geldi. Ve bu turu geçiyoruz arkadaşlar. Çok düştüm çünkü yani geçmişti. Sizin için normal ama <laughs> benim için birazcık anormal. Anormal. Evet, Linong izliyoruz. Linong. Linong hadi geç oğlum, hadi Linong. Ve Lilong geçiyordu. Helal olsun. Lilong'u tanımıyorum. Cidden tanımıyorum. Ama gene de sadece destekledim ben anlayan nedense. Lilong şurada köşede. Lan ne yapayım lan Lilong? Şurada da bakayım başar. Han Hanalg. Abi bunlar ne acayip isimler ya. Boş ver. Hadi biz oyuna odaklanak. Evet, burada izleme. Şurada bakın. Ben burada izlerim ya. Ben burada izlerim. Buralarda. İzlerim. Bunlarla oynamıyor. Space'e basınca zıplamıyor. Dedim belki yeni tuş. Kanka bak hadi ben sizin için defanslık yapmıyorum. Hadi asker. Asker. Yerine düş. Helal lan mavi. Bizi kendi kalene attın. Mavi uzaklaştırdı. Şimdi maviler baskı yapıyordu. Sarı tutuyordu. Sarı tuttu. Sarı. Kendi sarı bizim kalemize attı. Üçüncü golü yemedik. Çizgiden sonuncu topu da ben kurtarıyorum ve evet arkaya dön, arkaya dön. Lan lan. Evet, orada benim hatamdı. Kanka onu nasıl tutamadın ya? İki saniye tutsan zaten vuracağım kafayla. Lan lan lan. Hocam yer neden böyle oluyor ya? Hocam bug'a giriyor.
Allah. Allah. Hocam defansa gelin. Hocam defansa gelin. Şunu da ben dikeyim bari. Arkaya gel, arkaya gel. Arkaya gel, savunma. Kafayla bir dokunma oldu orada. Son anda hocam kendim gol oldum. Onu gol. Ya bir çıkın gidin ya beyler. Bir defanslık yapamıyorsunuz ya. Sergio Ramos mu illa gelecek yani kardeş? Eşe bu lan. Eşe bu lan. İşte bu. İşte bu. iki üç tane top korudum. İşte bu. Bizim takıma helal lan. Diğer takıma geçiyoruz. Ee, diğer e, tura geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah bu turda kazanırım. Amin. Finaldeyiz. Bakalım adam gibi bir şey var. Yoksa pat. Geçen videoda burada kazanmıştık. Bakalım bu defada kazanabilecek miyiz? Allah! Allah'ım ya Rabbim, neden geçemiyor? Ya çıldıracağım arkadaşlar. Top bir de bana vur. Eh, gel. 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 Diğer. Top kalmadı mı hocam? Hocam. Kardeş. Anay. Kanka bir çarpın, bir şey çarpsın size ya. Aha. Oyundan attı. Arkadaşlar. Yapma ya. Neyse kazanmayacaktım zaten. Hemen diğer tura geçelim. Nedense o beni oyundan attı arkadaşlar. Çok ama çok özür dilerim. Oyun varsa var ya, sen beni bir daha oyundan at. Arkadaşlar var ya, arkadaşlar var burada. Arkadaşlar var. Kızdım arkadaşlar, kızdım bunu. Ana hiç oynamadım ve burada kesinlikle var ya yüzde yüz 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 var ya, ben burada geçemeyeceğim arkadaşlar. Yani yüzde yüz. Çünkü çok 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 kay Allah kay kan. Mesela kay öf kay kay abicim orada bir tane top çarpıyor, bir tane yukarıdan geliyor. Kanka çarpma ya. Ne yapıyorsun ya? Çarpmasana lan. Hadi çarp sen de. Bıktık ya, bıktık. Şöyle gel. Bekle bekle bekle. Topa çarp, tamam iyi. Tam buradan vursan. Vur şimdi buradan değil mi? Kanka sen buradan vurma. Allah rızası için vurma. Allah rızası için vurma.
Hayır. Yapma ya. Neyse orayı. Arkadaşlar bu turu geçemiyoruz. Hemen diğer tura geçelim. Diğer tura geçiyoruz arkadaşlar. O diğer turda son tur olacak. Bir dakika. Evet. Diğer tur son.
Polarity issue. Bad beam pattern. Malfunction. Does not fit.
Oyna dedim. Ve şu an oynuyoruz. Oyna, oyna, sırada oyna, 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 hancıngali oyna. Evet arkadaşlar şu an oynuyoruz. Evet. Bakalım bu turda şu zıplama yerlerde var ya, zıplamıyor ki bildiğin. Hep bir de yürüme sen. Arkadaşlar klavye mouse'la Stumble Guys oynayan lütfen yorumlarda yazsın. Zorluk çekiyor musunuz siz de böyle? Yani yeni başlayanlar he. Burnu şu an çok kaşınıyor ama evet, mükemmel bir geçiş oldu orada. Kafayla. Boksör. Boksörsün sen. Boksörsün sen. Sen boksörsün. Helal hocam. Hocam, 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 hocam. Tamam tamam. Hocam, hocam. Evet, buradan da vuruyor. Evet, iyi vurdu ama. Bekle boksör. Boksör. Bok. Boksör. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan boksör. Arkadaşlar. Öldüm. Öldüm. Boksör. Sor. Asansör. İşte bu. Lan orada kaç kere düştüm de geri geldim. Helal lan boksör. Şu an gözyaşlarım geliyor. Şaka lan şaka. Evet arkadaşlar adamları izliyoruz daha, daha ilk baştalar bazıları. Ya bu benim telefonumda var bu karakteri. Çok seviyorum. Bir dakika. Player. Allah Allah. Ya Allah. sekiz kişi geçtik. Hocam. sekiz kişi. Hocam. Bakalım. Final mi verecek oyun değil mi? Final vereceksin değil mi kardeş? Zaten. Bir turda iki tur atladık. İnşallah güzel bir final. Halila. İnşallah güzel bir harita. Lütfen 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 lütfen. Allah lütfen güzel bir harita gelsin lütfen güzel. İşte bu yeni harita lan. Hadi lan kazanabileceğim miyim lan? Hadi arka Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Hadi ama yürü ya.
Hayır. Gel. Zıplat. Panda geç. Tamam, sarı değil. Yeşil. Evet, şimdi yeşil araba arabasıyla gidiyor. Yeşil arabasıyla gidiyor. Drift. Hız aldı. Gidiyor. Çarpar. Çarpmadı. Geçiyor. Hiç çarpmıyor şu an. Geçiyor. Ana ana. Bir anda bozuldu. Hadi lan, birinci miyim? Hocam neden sekiz kişi orada tur atlayacak diyor? Hayır ya. Ama oyun yapacağın işi ya. Yani burada herkes geçecek değil mi? Yani boşuna mı birinciyim ben? Ama ya adamlar geçemezse? Evet, işte bu, geçiyoruz. Birinci olarak geçtik ya. Üçüncü. Hadi bari dört kişi geçelim. Bakalım. Evet, bu da geçti. Bakıyoruz. Lan bu hangi? Bu hangisi lan? Güzel araba. Sevdim. Bu zaten duvarlara çarpa çarpa geliyor. İnşallah bu geçemez. Amin. Bir tek bu mu kaldı? Arkadaşlar bir tek bu kalmış zaten. Sanırım çünkü buradan başka kişileri izleyemiyorum. İnşallah geçemezsin. Amin. Geç ya, geç geç. Geçti. Neden geçti? Neden? Dışarıya fırla. Dışarıya, dışarı. Neden, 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 neden? Neden geçti? Neden? Altı kişi tur atlıyoruz ve diğer tura geçiyoruz. Hocam bitir hadi. Hocam. Hocam bitir var ya hocam. Hocam bitireceğim mi hocam? Hocam hadi sabah. Hocam karpuz mu keseceksin hocam? Hocam bitir. Evet arkadaşlar, e, şu an bekliyorum ben de. Bitirmiyor hocam. Arkadaşlar şu an vallahi ben de bekliyorum ama hoca bitirmiyor. Yani neden hocam bitirmiyorsun hocam bitir ya. Hocam hadi bitir hocam. Hocam. Hocam bitir lan. Oyun gene mi bug'a girdi bende? Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz. Zaten buradayız, şaka. Şu an bekliyorum yani arkadaşlar. Hoca bitirmiyor zaten. Hocam arkadaşlar neyse. Geçmiyor yani bu tur. He, turu sona eridi. Arkadaşlar video birazcık uzun oldu ama neyse. Bari finalde de bakalım kazanabilecek miyiz? İnşallah kazanırız. Amin. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Güzel bir şey oğlum. Hani drop bir. Oha. Kazandı. Hocam. Aha. Beleşe Beleşe win. İşte bu. Bu kadar. Kardeşim ya. Bütün herkesi eledim bak. on altı kişiyi eledim ben. Kanka biliyor musun ya? on altı kişi. Tabi tabi canım tabi. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar sizi çok sev çok çok seviyorum. Diğer videoya kadar görüşürüz.